Herkese merhaba. Bugün dünkü paylaştığımız soruyu Anadolu yakasından, Kadıköy'den cevaplamak istiyorum. Dünkü sorumuz şuydu. Tekrar bir hatırlatma yapalım. Hocam, çocuğum yüzme bilmiyor. Biz simit mi kullanmalıyız, makarna mı kullanmalıyız, kolluk mu kullanmalıyız? Hangisini öneriyorsunuz? Öncelikle bizim amacımız güvenlik. Her spor branşında olduğu gibi özellikle yüzmede bu çok önemli. Güvenlik bizim için çok çok önemli. Çünkü geri dönüşü olmayan bir hata yaparsak bunun telafisini edemeyiz. Dolayısıyla bizim yüzmede ekipman kullanımına çok önem vermemiz gerekiyor. Bu bir kere çok önemli bir durum. Bunun yanı sıra biraz risklerden bahsedelim. Bir, simit. Simitle başlayalım. Simit kullanırsak risklerimiz neler? Çocuk simitten düşebilir. Kollarını şu şekilde açtığı zaman simitten aşağı tarafa düşüp boğulabilir. Bu bir. Bunu yaşadık. İkinci risk simitte özellikle alabora olabilir. Yani çocuğunuz 50 santimlik 60 santimlik bir havuzda bile eğer alabora olursa, yani simit ters taklak gelirse çocuğunuz boğulabilir, Allah korusun. Dolayısıyla bizim bu tarz durumlar için simiti asla ve asla hem havuzda hem denizde kullanmamamız lazım. Bir diğeri makarna, yüzme makarnası. Bunun da risklerinden bahsedelim. Yüzme makarnası öğretimde olabilir, evet antrenör kullanabilir ama şöyle bir hata oluyor. Ebeveynler havuzun kenarında çocuklarını, yüzme bilmeyen çocuklarını bırakıyorlar. Bıraktıklarında onlara makarna veriyorlar. Çocuk makarnanın verdiği özgüvenle boyunu aşan yerlere veya daha ebeveyninden uzak olan yerlere gidiyor ve simit demişim, makarnayı bıraktığında da ne oluyor? Boğulmuş oluyor. Dolayısıyla makarnayı da önermiyoruz. Çocuklarınıza önerebileceğim tek şey var: kolluk. İster denizde, ister gölde, ister havuzda, ister okyanusta kesinlikle ve kesinlikle çocuğunuza kolluk takmayı alıştırın. Özellikle bu böyle küçük yaş grubunda işte 3-4 olabilir. Çok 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 önemli. Kolluğun bir riski yok. Kesinlikle yok. Avantajlarından biraz bahsedeyim önerdiğim ürünün. Kolluk taktığınızda çocuğunuz bazı becerileri ister istemez öğrenecek. Çünkü suda suyu tanıyacak ve serbest aktivite yaptığında kendine güveni de gelecek. Daha sonra Kolluğu çıkardığı zaman, tek kol çıkardı mesela. Aa ben yüzebiliyorum diyebilecek. Bu çok önemli. Antrenöre gelmeden önceki süreçten bahsediyorum. Onun dışında bir diğer avantajı ise kolluk koldan çıkmaz. Yani kolluğu bu şekilde taktığınız zaman özellikle şu omuz bölgesinin şu üst kol dediğimiz şu kasın üzerine gelirse ve kaliteli bir kolluk olursa kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bazı kollukları takıyorsunuz, geriye doğru ittirdiğinizde kolluk çıkıyor. Kolluk çıkmaması gerekiyor. Koldan çıkmayan bir kolluk tercih ederseniz sizin için daha iyi olacak. Önceliğimiz güvenlik, can güvenliği her zaman söylüyoruz. O yüzden bu üç ekipman içerisinde kesinlikle ve kesinlikle kolluk tercih edilebilir. Hocam artık kolluk çok efektif olmuyor, pek işe yaramıyor, çocuğum büyüdü, 5-6 yaşına geldi derseniz bir ufaktan bir tek kolluğunu bir çıkarın bakalım. Ondan sonra o biraz alışsın. Sonra diğer kolu da zaten kolluğu da çıkarmak isteyecektir. Ondan sonra da zaten bize getirebilirsiniz yüzme öğretimi için. Bu videoyu da bu şekilde sonlandırıyoruz. Kadıköy, İstanbul Kadıköy'den selamlar, sevgiler. Hareketle, sporla, sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bu ve bu tarz videolar gelecek. Çok soru geliyor ama önemsediğim konuları biraz daha gündeme almaya çalışıyorum. Bu konuyu da çok önemsediğim için böyle bir video çekmek istedim. Tüm takipçilerime, tüm öğrencilerime, velilerime selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Herkes kendine çok iyi baksın. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.